Herkese tekrar merhaba. Bir kozmetik alışverişi videosu çekecektim. Birkaç parçada şey var. E, şirketlerden gelenler. Bana artık biliyorsunuz öyle eskisi gibi çok fazla gelmiyor. Gönderenlere teşekkür ederim. Bunları iki tanesi, e, üç tanesi gittiğim lansmanlardan, diğeri gönderilmiş ürünlerden. Aslında ikisini karışık gönder- gösterecektim yani kendi aldıklarımla beraber ama izleyenler için de daha sıkıcı ya da karışık olabilir çok uzun video diye. Bunu ikiye bölmeye karar verdim. Öncelikle şirketlerden gelen firma tanıtım ürünleriyle başlıyorum. Geçtiğimiz günlerde Gliss'in bir tanıtım lansmanına gittik. Oradan bu iki ürün hediye edildi. Biri saç kremi, biri de şampuan. Şöyle tutarsam. Bunlar derinlemesine onarım, artan canlılık, fark edilen esneklik, canlılığını yitirmiş ve yıpranmış saçlar için saç kurtarıcı bir, çok güzel de kokuyor. Saç kurtarıcı bir seri olduğu söyleniyor. Galiba bunun bir iki ürün maskesi falan bir şeyleri daha var. Ama benim elimde olanlar saç kremi ve şampuan. Benim de saçlarım bildiğiniz gibi çok problemli ve dökülme falan, dökülmesi durdu bu arada. Ama zayıf ve canlılığını yitirmiş olduğu için bunları denemek istiyorum. Tek korkum böyle market cinsi şampuanlar çok uzun süre üst üste kullandığım zaman şey oluyor, saçlarımda problem oluyor. Onun için deneyeceğim. Eğer saçlarımda problem yapmazsa çok memnun olacağım. Sizinle de o zaman paylaşacağım. Denemeden bilemeyiz tabii ki, deneyeceğim. Gratis'ten gelmiş mis gibi kokan bir paket var. Paketi açtığımda böyle şey, bütün odayı çok güzel bir koku kapladı. Bu e, içinde hem Himalaya'nın yeni çıkarmış olduğu peelingleri var, hem de body splash'lar var. Kokunun o toplam karışımı hangisinden geliyor bilemiyorum ama koku muhteşemdi. Himalaya'nın ürünleri benim cildime uymadı. Şimdi yalan yok. Bugüne kadar denediğim ürünlerinden memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Bunlar e, dördü de yağlı ciltler için üretilmiş olan, içinde doğal tanecikler bulunduran arındırıcı yüz yıkama jelleri. Şimdi ben böyle tüpten kokladığım zaman bunların kokusu bana hepsi aynı geldi. Koku güzel. Ama bu mesela şeftali, bana şeftali gibi gelmedi. Bu neymiş? Yaban mersini. Bu biraz daha yani kokusu meyve kokusu değil de böyle karışık bir koku gibi geliyor. Tam seçemiyorum. Bilmiyorum. Güzel kokuyorlar ama şey, dördünün de aynı olması ve sadece kokularının de farklı olması ilginç. Deneyeceğim. En azından birini deneyeceğim. Eğer benim için faydalı olmazsa. Ay bu limonlu da çok güzel gözüküyor bu arada. Yani tipleri falan çok güzel. Ambalaj, ambalaj. Ambalajları da çok güzel. Ee, öyle güzel kokuyorlar. Denenecekler. Limonlu, çilekli, şeftalili ve yaban mersinli. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle. Bayıldığım iki ürüne geleceğim.
Body, Bath and Body Works'a gitmemize gerek yok. Şunlar bence muhteşem. Daha evvel de büyük boylarını kullandım. Hatta hala kullanıyorum. Küçük boyları da var. Çeşit çeşit kokuları var. Bana şu anda gelmiş olan biri Night Musk. Bu biraz daha, daha kadınsı, daha ağır diyebileceğim bir koku. Bu çok fresh, yazın günlük kullanılabilecek bir koku. Yeşil elma ve pink peony. Peony neydi hatırlamıyorum. Peony bir çeşit bir çiçek ama böyle iki koku geldi. Bayıldım buna. Şuna bayıldım. Daha doğrusu üstünde yazan yeşil elma ve pink peony. Bunun adı herhalde bu adı. Bu Night Musk. Bu da Heart and Daisies. Daisy papatya. İçinde peony var. O kısmını anlayamadım. Kokusu güzel mi? Güzel. Kocaman şişeler. Fiyatları uygun. Daha ne olsun. Bath and Body Works'un ve e, şeyin Victoria's Secret'ın bu body mistleri, body splash'ları alınamayacak kadar pahalı. Bunlarla hele küçük boylarıyla daha keyifli günler yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Nivea yeni ürünler çıkarmış. Bunun dışında bir tane daha gördüm ben. Gratis'te gördüm sanırım. Yeşil miydi şişesi, mavi miydi? Buna benzer bir başka serisi daha var. Bu Micellar serisinden, bu siyahları daha evvel kullanmıştık şeylerini. İşte miseler suyunu, makyaj temizleme mendilini. Bu da makyaj temizleme köpüğü, köpüğüymüş. Suya dayanıklı makyajı bile temizler diyor. Bu konuda bayağı iddialı reklamları falan da dönüyor. Siyah çay ve micellar teknolojisi diyor. Bunu deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Bu tarz ürünleri çok seviyorum. Bu arada cilt bakımında falan artık ben şey bütün o abuk subuk marka, abuk subuk demeyeyim yanlış anlaşılmasın. Ulaşılması daha zor fiyat açısından markaları bıraktım. L'Oreal ve Nivea ile devam ediyorum. On, pahalı marka kullanırken ne yaşıyorsam şu anda da o yaşıyorum. Hatta cildim daha iyi bile de iyi bile diyebilirim. Bu geldi. Onun dışında e, Physicians Formula var. Gratis'in lansmanı. Hemen onunla başlayayım. Çok çok sevdiğim iki üründen bahsedeyim. Dört üründü bunlar. Yok, beş ürün hemen göstereceğim. Önce çok sevmediklerimi göstereyim. Çok sevmediğim doğru bir tav- şey değil. Çok denemedim daha. Bu ikisini çok sevdim. Bunlardan sonra bahsedeceğim. İki tane böyle pudra ürün var. Biri markanın çok çok başarılı ve çok methedilen e, Butter Bronzer'ı. Bendeki light rengi bronzer olarak e, Murumuru Butter Bronzer diyor. Bronzer olarak bence bana açık bir renk. Yani benim kullandığım pudra tonuna yakın bir renk. İçinde turunculuk barındırmıyor. Ee, yine de yüzü ısıtmak için e, ve şey belki yazın hani hafif bronzlaştığımda pudra gibi bile kullanabilirim. Kokusu muhteşem. Ambalajı tipi muhteşem. Bir diğer ürün de bu arada söyledim mi bilmiyorum. Ee, Physicians Formula normalde eczanelerde satılan bir üründü ülkemizde ve dermokozmetik sitelerde bulabiliyordunuz. Artık gratislerde de satılıyor. Gratislerde satılmasının şöyle bir avantajı var. yüzde elli indirim, yüzde kırk indirim ki şu anda var indirim, bakabilirsiniz. Öyle indirimlerle ürünlere ulaşmak mümkün. Bu açıdan çok faydalı olacak.
Bu da bir aydınlatıcı. Üstü böyle küçük küçük inciler gibi. Böyle tipi çok güzel. Bunu denemedim daha. O yüzden bilmiyorum. Bunu yakında sizinle paylaşıyor olacağım. Biraz bana şöyle bir swatchladığımda hafif simli gibi geldi ama o üst katmanı böyle daha simli olup altından güzel bir renk çıkabilir. Onun için denedikten sonra göreceğiz. Bir diğer ürün, bunu da ya bir kere bir kere sürdüm galiba. O yüzden çok emin değilim. The Healthy Lip Velvet Finish, yani e, kadife finishli olan lip glossları. Gloss demek doğru değil, rujları, çünkü opak bunlar. Ambalajları falan çok güzel. Çok güzel bir kırmızısı vardı. Gratis'te gördüm. Çok rujum olduğu için kendimi durdurdum, almadım. Ama bu pembe de günlük kullanım için çok uygun olan hoş bir pembe. Özellikle yazın bronz tende çok güzel olur. Bunun numarası neymiş ya da adı? Ee, Dose of Rose adı. Ve iki tane bayıldığım ürüne geçiyorum. Ee, bu Rose All Day serisi. Bunun birkaç ürünü daha var galiba, emin değilim. Bu bir serum olarak geçiyor. Yağsız bir serum olarak geçiyor. Ama e, primer olarak kullanılıyor. Yani makyaj altına kullanabileceğiniz bir ürün. Muhteşem güzel bir kokusu var. Güzel bir parlaklık veriyor. Asla simli simli durmuyor. Böyle şeyde geliyor, serum gibi. Burnuma soktum bu arada. Çok hafif bir gül kokusu var ama asla rahatsız etmeyen. Özellikle gül kokusundan hoşlanmıyorsanız size göre olmayabilir ama çok çok başarılı. Benim bayıldığım e, Jane Ardell'in bir primer'ı vardı. O da portakal kokuluydu. Çok kuru fondöten kullandığım zaman altına onu kullanıyordum. O da içinde ışıltı barındır, yani içinde sim ve fazla ışıltı barındırmayan ama bir parlaklık veren çok doğal, muhteşem bir ürün. Hatta bitmek üzere onu nasıl alırım diye düşünüyordum. E, fiyatı yüksek çünkü. Ama bu bence onun işini görecek bir ürün. O yüzden çok mutluyum. Fiyatı da ona göre çok çok daha uygun. Severek kullanacağım bunu. İkinci sevdiğim ürün de Healthy Foundation'ı. Healthy Mix diyecektim bir ara ama yok. Healthy, The Healthy Foundation. Bendeki rengi ki uydu bana. Rengini söyleyemiyorum. Ha, söylüyorum. M W iki. Eğer rengi buysa bu, başka bir şey göremiyorum. Şişesi falan çok güzel. Fondötenin yapısı ince ama çok hafif e, pudralı bir bitiş var. Tek sevmediğim kötü yönü şudur. E, şöyle bir aplikatörü var. Gereksiz ve sünger. Bu normal spatula olsaydı hiç değilse temizlenip öyle konulabilirdi içine. Çünkü hani yüzümüze sürüyoruz, bakteri olayı biliyorsunuz. Yani hijyenik bir şişe ve şey değil. Ama onun dışında fondötenin yapısını ve duruşunu çok çok sevdim. Bunlar da bütün... Aa, bir de Body Shop var. Bunlar e, gratis lansmanında Physicians Formula'da, Formula, Formula'dan <laughs> gelen ürünlerdi. Arada yanılıp ben Body Shop falan mı dedim bilmiyorum. Biraz kafam karıştı. Biraz kafam karıştı benim. Ürünleri karıştırdım. Uzun zaman video çekmeyince böyle oluyor galiba. Eğer öyle bir şey dediysem özür dilerim.
Lansmandan gelmiş ürünlerden bir diğeri Yves Rocher'den. Ee, Yves Rocher'in altmışıncı yılıydı bu arada. Onu kutlamak üzere toplandık. Verilen küçük tanıtım paketinde iki tane konsantre ürün var. Bunlar küçük şişelerde olduğu için özellikle uçakla falan seyahat ediyorsanız çok o açıdan pratik. Çok yani hakikaten konsantre ürün oldukları için yapıları da yoğun ve e, yani kullanımı kolay olur mu ondan emin değilim. Acaba diyorum ben çünkü biraz savsağım o konuda, böyle fişk diye boşaltırım hepsini. Fazlası zaten zarar. Acaba diyorum hani azar azar suyla karıştırıp başka şişelerde evde öyle bulundursam mı? Henüz emin değilim. Biri şampuan, biri de duş jeli. Duş jeli vanilyalı. Yoğun olduğu için buradan kokusu çok güzel alınmıyor ama Yves Rocher'in e, duş jellerinin hepsinin altına imzamı atarım. Suyla karışınca koku, kokusu asla değişmeyen, kimyasal kimyasal olmayan meyveleri, meyve kokularını özellikle bulabileceğiniz tek marka bence. Tek marka diyeyim, demeyeyim de sayılı markalardan biri. Çünkü o marketlerde aldığımız çilek kokuları, şeftaliler falan suyla karışınca bence hepsinin kokusu değişiyor. İki tane böyle ürünü var dediğim gibi. Bunları deneyeceğim. Merakla bekliyorum. Bir diğer ürünü, galiba bunun kırmızısı var bende. Ambalajından hatırlıyorum. Grand Rouge Elixir, Elixir isimli likit ruju. Ee, nispeten daha sağlıklı ürünlerden yapıldığı için ruj da dudağımıza sürüyoruz biliyorsunuz. O açıdan temiz içerikli olduklarını söyledikleri bir ruj. Bunun da rengi çok tatlı. Günlük kullanım için çok uygun. Likit mat rujlardan severek kullanacağım. Bir de merak ederek kullanacağım bir ürün var. Ee, bunu sabahları kullanın diye söylüyor. Bu herhalde küçük boyu, emin değilim. Daha büyük olabilir. Çünkü bu tanıtım boyu. Ee, orijinali de böyle olabilir, bilmiyorum. otuz mililitrelik bir ürün. Heh, onu söylesem sizin için daha faydalı olur. Anti-Age Global. Bunun da kokusu çok güzel. Ee, güzelleştirici krem olarak geçiyor. Ee, nemlendirici krem bildiğiniz. Gündüz kremi. Heh, şunu arıyorum. Gündüz sabah kullanabileceğiniz bir krem. Denemedim daha henüz ama kokusu çok güzel. Bunu da deneyeceklerim arasına ekledim. Firmalardan gelmiş olanların hepsi bu kadardı. Şimdi bir sonraki videoya geçelim. Bu video çok uzun olmasın. Onda da benim aldıklarıma bakalım. Bakalım ben yine neler almışım. Hoşçakalın.